Dostlar merhabalar. Son dönemde özellikle paylaştığım birkaç tane Avalanche üzerinde ve Solana üzerinde kurulmuş, geliştirilmiş projeler, tokenları çok ciddi yükselişler sağladı. Bazı arkadaşlar da bunları almak istediğini ve nasıl alacağından habersiz bilmediklerini söylediler. Bunlar için bir video hazırlamak istedim. Onlar da faydalansın <clears throat> veya bu videoyu izleyen herkes faydalansın diye. Şimdi ilk olarak Avalanche üzerinden başlayacağız. Avalanche ağındaki mesela geçen gün aldığımız AAVE token'ını nasıl aldığımızı söyleyeceğiz. Şu an hala 7x'te kazanç olarak. Nasıl alındığını sizlere bahsedeceğim. İlk önce bir MetaMask kullanmanız gerekiyor. Bunu belirteyim. MetaMask kullandığınız zaman MetaMask'a Avalanche'ı RPC olarak eklemeniz gerekiyor. Bakın geliyorsunuz MetaMask'a. Buradan ne yapıyorsunuz? Özel RPC yapıyorsunuz ve buraya ekleme yapıyorsunuz. Avalanche. Nasıl peki bunu buluruz? Şöyle yapıyorsunuz. AVAX MetaMask RPG yazdığınız zaman büyük ihtimal sizin karşınıza çıkacaktır. Şu an ben <laughs> şeyde arattığım için çıkmadı buradan. Hemen buraya gelelim. Avalanche MetaMask RPG olarak arattığınız zaman size Devrim Hoca'nın mesela bir makalesi var. Burada bilgileri mutlaka paylaşmıştır. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bunu buradaki sırayla RPG olarak buraya ekliyorsunuz. Özel RPG yapıp ekliyorsunuz dostlar. Burada zaten karşılıkları Chain ID, Chain Symbol, bakın hepsi var. Bunu geçiyorum. Bu çok basit. Onun dışında şimdi iki seçenek var. Avalanche Design itibariyle P-Chain, C-Chain ve X-Chain'lerden paralel zincirlerden oluşuyor. P-Chain bildiğiniz gibi stake kısmı, X-Chain işte borsalar vesaire, merkezi borsalar için oluşturulan ağ, C-Chain de merkeziyetsiz DEX'ler için oluşturulmuş ağ. Şimdi yapmanız gereken iki seçenek kalıyor. Birincisi bizim MetaMask'a AVAX göndermemiz gerekiyor Avalanche ağından. Hedefimiz bu. Bunun için de iki yol var. Birincisi merkezi borsaları kullanmak. Merkezi borsalarda C-Chain desteği veren borsaları kullanmak. Bunlar da hangileri? Gate.io ve KuCoin. Gate.io ve KuCoin kullanıyorsanız AVAX oradan çekim işlemi yapıp MetaMask adresinize, şuradaki MetaMask adresinize C-Chain olarak çekebilirsiniz dostlarım. Birincisi bu. İkincisi bir AVAX wallet oluşturmak ve burada AVAX wallet oluşturmak için de hemen şuradan bir gösterelim. Wallet oluşturmak için de giriyorsunuz, AVAX Wallet yapıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz, en üstteki site burası. Create a new wallet yapıyorsunuz. Create key yapıyorsunuz. Bunları kopyalıyorsunuz. Bunlar size çünkü önemli. Bunlar sizin secret key'leriniz. Bunları kaybetmeyin. Bunlar cüzdanınızın key'leri. Onaylıyorsunuz ve buradaki boşluklara buradaki biraz önce fotoğrafta olan görselleri yazıyorsunuz ve cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Cüzdanınızı oluşturduktan sonra siz böyle bir ekran karşılayacak. Bu ekranda yapmanız gereken birkaç işlem var. Hemen güncelleyelim. Birincisi, şurada bulunan X-Chain adresine, yani buraya, bu adrese dostlarım. Şu an görüyorsunuz muhtemelen, bakayım. Evet, görüyorsunuz. Yukarıdaki arama çubuğuna yapıştırdığım adrese AVAX gönderiyorsunuz. Nereden gönderiyorsunuz? Binance'ten gönderiyorsunuz. Binance'ten buraya AVAX ticaret transferi yaptıktan sonra sizin buradaki X-Chain'de gönderdiğiniz AVAX'ların gözükmesi gerekiyor. Peki burada AVAX'lar X-Chain'de gözüküyorsa ben ne yapmam gerekiyor? Geldi diyelim. Buradaki AVAX'ları C-Chain'e taşımanız gerekiyor. Bu işlemi de nereden yapıyorsunuz? Cross Chain kısmına geliyorsunuz. X-Chain üst taraf yapıyorsunuz. P-Chain, C-Chain alt taraf yapıyorsunuz. Max yapıyorsunuz. Şu an benim X-Chain'de AVAX olmadığı için gözükmüyor. Hemen tersini yapalım işlemin. Üst taraf C-Chain yapalım. Alt taraf X-Chain yapalım. Max yapalım. Ve transfer işlemimizi gerçekleştirelim. Umarım şu an burada yeterli AVAX vardır. Olması gerekiyor. Transfer işlemimizi gerçekleştirelim. Onayla yapalım ve transfer yapalım. Şu anda benim C-Chain'de bulunan, yani MetaMask'a atabileceğim AVAX'larımı X-Chain'e geçiriyorum. Gördüğünüz gibi işlemim çok kısa sürecek. Bitmesini bekleyelim. Evet. Şu anda geçti. Gördüğünüz gibi benim buradaki AVAX'larım buraya geçmiş oldu. Siz ilk defa buradaki X-Chain'deki adresinize Binance'den transfer yaptığınız zaman sizin AVAX'larınız burada gözükecek. Sizin bunları X-Chain'den C-Chain'e taşımanız gerekiyor. Onun için de buradan X-Chain'i seçip alttan C-Chain'i seçip max yapıp veya istediğiniz miktarı onayla yapıp start yapıp sizin X-Chain'deki AVAX'larınızı C-Chain'e geçirmeniz gerekecek. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Benim AVAX'larım X-Chain'e geçti. Şimdi yapmamız gereken diğer işlem dostlarım şu. Yapmamız gereken diğer işlem, gönder kısmına geliyoruz. Transfer kısmına. Ben bilerek anlaşılması için Türkçe'ye çevirdim siteyi. Transfer kısmına geliyoruz. C-Chain'i seçiyoruz. Sizi MetaMask adresinizi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Buradan göndermek istediğiniz AVAX miktarını seçiyorsunuz. Ben çok düşük bir miktar göndereceğim şu an. Hatta şöyle yapalım. Hatta şurayı daha büyük yapalım. 5 yapalım. 0.26 dolarlık bir AVAX göndereceğim. Confirm yaptığınız zaman işlemi gönder yapıyorsunuz. Hemen şimdi buraya yansıyacak. Bakın şimdi değişimi.
Çok küçük de olsa bir değişim yapması gerekiyor. Yapmadı, evet. Çünkü sıfır miktarı daha geride. Çünkü çok düşük gönderdik. Ama şu an AVAX'larımız X-Chain'e transfer edildi. Bir sorun yok. Siz yaptığınızda da aynısı olacak. Transaction onaylandı. Siz yaptığınız zaman miktar buraya direkt yansıyacaktır. Hatta yansıdı, gördüğünüz gibi düzenledi kendini. Şimdi MetaMask'ımızda AVAX'larımız var. Ne alacaktık biz? Aavegirl alacaktık. Bunu almamız için CoinGecko'dan bunu buluyorsunuz. CoinGecko'da zaten bu token var veya farklı Avalanche üzerindeki tokenlar burada olur büyük ihtimalle. Olmasa da ben kontrat adresini Telegram grubumdan veya Twitter grubumdan paylaşırım. Alınması kolay olsun diye. Buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Biz BSC üzerindeki borsalarda PancakeSwap'ta alım için PancakeSwap'ı kullanıyoruz BSC üzerinde. Genelde likit de oraya ekleniyor. Avalanche'da da Polygon var. Polygon Dex'e geliyorsunuz. Polygon Dex yazıp Exchange yazıp gelebilirsiniz. Launch App yapıp gelebilirsiniz. Polygon Dex'e geliyorsunuz. Elimde AVAX'larımı görüyorsunuz. Buraya ben cüzdanıma bağlandım. Avalanche ağında almak istediğim token'ın kontratını buraya yapıştırıyorum. AAVE çıktı zaten. Eklenmiş diyor. Gördüğünüz gibi daha önce eklediğim için. Kapatıyorum. Almak istediğim miktarı seçiyorum. Maksimum yapmayalım da 0 yapalım. 2 tane AAVE almış olalım. Takas yaptığınız zaman takas onaylı yapıyorsunuz. Ve işleminiz onayladığınız zaman gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi kapat yapıyorsunuz. Benim AAVE'larım buraya gelmiş olacak. Biraz sonra gördüğünüz zaman zaten vardı daha önce, 7 tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi tam tersini yapalım. Elimdeki AAVE'ları AVAX'a transfer etmek istiyorum. Maksimum yapıyorum. Maksimum yapıyorum. Onayla yapıyorum. Approve yani. Approve işlemi onaylıyorum. Evet. Biraz sürüyor bu. Bekleyelim. Bu işlemi yapmak aslında çok basit. BSC ile aynı mantık. BSC'deki yaptığınız, PancakeSwap'ta yaptığınız işlemler aynı mantık. Sadece MetaMask'a C-Chain ve P-Chain karışıklığı olduğu için AVAX göndermek biraz zor. Takas yapalım. Takas onaylı yapalım. Swap onayı yapalım. Onaylayalım. Kapat yapalım. Şu anda benim AVAX'larım tekrar buraya gelmiş olacak. İşlem onaylandığı zaman bekliyor şu anda. Pending durumunda. Bekleyelim. Yani şu işlem için bile ne kadar fee ödedik. AVAX biraz pahalı bir ağ. Onu da belirteyim. Yani BSC'ye göre. Evet, şu anda AVAX'larım tekrar geldi. Elimdeki AAVE'leri satmış oldum. AVAX kısmı bu şekilde. Buradaki tokenlar değişiklik gösterebilir. Ben AAVE değil de başka bir token al derim. Mesela Avalanche üzerinde kurulu başka ne vardı? Mesela SBR ne var? Hatırlayamadım şu anda.
Mesela PNG var. Pangolin'in kendi borsası. PNG token'ından almak istiyorsunuz. Giriyorsunuz. Buradan adresi kopyalıyorsunuz. Pangolin'e geliyorsunuz. Almak istediğiniz token çiftini alttan kontratı yapıştırıyorsunuz. PNG diye çıktı gördüğünüz. Seçiyorsunuz. Max yapıp swap yapıyorsunuz. Bütün işlem bu şekilde işliyor. Şimdi bunu kapatalım. Avalanche'da işimiz kalmadı. Avalanche olayını çözdük. Bu kadar basit bütün işlemler. Şimdi Solana'ya geçelim. Ne almıştık biz Solana'dan? SBR almıştık. Gördüğünüz gibi Saber token almıştık. Saber token için burada bir kontrat adresi verilmemiş. Ben bunu Bonfida'dan aldım. Ama Bonfida olur, Raydium olur. İkisinden de swap işlem yapabilirsiniz. Hemen Bonfida'ya gelelim. Bonfida Dex'i ben biraz önce açmıştım burada. Evet. Bonfida Dex'teyim şu anda. Bonfida Dex adresi zaten çubuğunda görüyorsunuz. Dex, Bonfida Dex yazsanız bile Google Chrome'a zaten karşınıza çıkacaktır. Burada USDC ile alım yaptım ben. Tekrar USDC var şu anda elimde bir miktar. Ama burada işlem yapmak için şöyle bir fark var. Ondan da bahsedelim öncelikle. Şimdi dostlar biz Avalanche'da, BSC'de, ondan sonra ne bileyim Ethereum'da veya KCC var, HECO var, onun dışında Matic var, Phantom var. Bunlar da MetaMask cüzdanı kullanabiliyoruz. Çünkü bunlar Ethereum ile ortak paralel eden chain'ler. Ama Solana böyle değil. Solana farklı bir sistem kullanıyor. Farklı bir chain. Bunun için ne yapıyoruz? Çok basit. Bir Sollet cüzdan kullanıyoruz. Sollet cüzdan kurup MetaMask gibi işlemlerinizi Sollet cüzdandan yapabilirsiniz. Hemen buraya gelelim. Onu da göstereyim. Sollet yazdığınız zaman çıkacaktır. Sollet Wallet diyor. Bunu burada Pending to Restore Wallet. Yani bu şu anda benim cüzdan olduğu için burada bu şekilde gösteriyor. Şuradan gösterelim. Hemen burada çünkü cüzdan yok. Sollet Wallet yazdığınız zaman direkt beni Chrome eklentisine attı. Öncelikle bunu Chrome'a ekleyin. Bakın burada Sollet Chrome ekleyin veya Opera'ya ekleyin veya kullandığınız herhangi bir tarayıcıya ekleyin. Ondan sonra siteye gidin. Burada cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Bakın şunlar sizin secret key'leriniz. Bunları kopyalıyorsunuz. Şuraya yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştırdıktan sonra bunları geliyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Download dedi size direkt buradaki şeyleri Sollet cüzdan key'leri olarak verdi. Continue yapıyorsunuz. Buraya bunları yapıştırıyorsunuz. Hemen gelip şuradan kopyalayalım. Hemen buraya yapıştıralım. Continue yapalım. Bir parola belirleyin. İstediğiniz bir parolayı hemen Parolamızı belirleyelim. Create Wallet yaptığınız zaman cüzdanınız oluşmuş olacak zaten gördüğünüz gibi. Bu kısmı geçiyorum. Cüzdanı bu şekilde oluşturuyorsunuz ve Chrome eklentisi olarak ekliyorsunuz. Ondan sonra işlem için tekrar gelelim. Cüzdanınızı oluşturduktan sonra Serum'dan veya Bonfida'dan veya başka borsalardan alım yapabiliyorsunuz. Veya Raydium var mesela. Raydium da çok popülerdir. Hatta en popüleri şu anda. Solana üzerindeki DEX'lerden. Buradan da swap yapabilirsiniz. Mesela bunu da göstereyim. Launch app yapalım. Raydium'dan ne alalım mesela? Neyle takas edelim? Ray vardı bende birkaç tane. Cüzdanımı bağlayayım. Onları Solana'ya çevirelim. Solid Web değil aslında, pardon. Solid Extension yapalım. Bunu parolamızı girelim hemen. Parolamızı girdikten sonra connect yapalım. Şu anda bağlandık. Burada benim elimde Raydium'lar vardı. Çok düşük bir miktar. Bunu Solana ile takas edeceğim. Max yapıyorum. Gördüğünüz gibi hemen swap kısmı geldi. Swap yapıyorum. Tekrar benden şifre istiyor. Maalesef Solana biraz gıcık bir ağ. Sonra buradan işlemi onaylamak için approve yapıyorum. Yapamıyorum çünkü bu buranın üstüne geldi. Böyle bir saçma cüzdan olamaz ya. Evet. Approve yapıyorum. Approve yaptıktan sonra işlem onaylandı gördüğünüz gibi. Elimdeki Raydium'lar sıfırlandı ve Solana'ya çevrildi. Max yaptığım zaman sıfır olarak gözükecektir. Şu anda bu işlem Raydium üzerinde yaptığımız bir swap işlemi. Peki SBR'yi nasıl alıyoruz? SBR'yi veya farklı tokenları da bu şekilde alabilirsiniz. Raydium üzerinden de alabilirsiniz. Bonfida'dan da alabilirsiniz. Ben Bonfida'dan aldım. SBR'ye geliyorsunuz Bonfida Dex'e. Burada USDC ile alabiliyorsunuz token çift olarak. Ben elimdeki 6 USDC'yi burada zaten göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 7 dolarlık USDC var. Max yapıyorum. Market buy yapacağım. Ben direkt market buy yapıyorum. İşlemi approve yapıyorum. Ne hatası verdi? Error order diyor. Allah Allah. Settle yapalım. Şu anda gelmedi mi SBR'ler? Bakalım. Gelmiş olması gerekiyor ama gelmedi. Çünkü o kadar gıcık bir sistem ki şey.
Bonfida ve Raydium gerçekten çok insanları zorlayan bir sistem. Hemen burada 2.8 değil de fiyatı 2.5 yapalım. Alımı kolay olsun diye. Direkt market buy yapalım. Approve yapalım. Bekleyelim. Evet, şu anda işlemimiz gerçekleşti. Gördüğünüz gibi buradan settle yapalım. Approve yapalım. Bunu da settle yapalım. Approve yapalım. Evet. Şu anda Sollet cüzdana işlemimizin gelmiş olması gerekiyor. Bakalım hemen. Evet. Gördüğünüz gibi SBR almışız 23 adet. 7 dolarlık. SBR'yi de bu şekilde alıyorsunuz dostlar. Veya farklı tokenları. Yani Solana üzerindeki DEX'leri Sollet'le, Avalanche üzerindeki DEX'leri MetaMask'ta kullanabiliyorsunuz. İki token'ın da nasıl alınacağını gösterdim. Sadece bunlarla kalmayın. Avalanche ve Solana üzerindeki bütün tokenlar bu aşamalarla alınıyor. Sadece kontrat adresi belli. Siz buradan SBR değil de ne seçiyorsunuz? Farklı bir token çifti seçiyorsunuz. Mesela burada bir sürü var gördüğünüz gibi. Hepsi bu şekilde gerçekleştiriliyor. İkisini de göstermiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Sorularınız varsa bana yorum kısmında sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sabrınız ve dikkatle dinlediğiniz için. Umarım anlaşılmıştır nasıl alım yapılacağı veya aşamalar çok net bir şekilde anlaşılmıştır. Çok zor değil aslında. Yani CoinGecko'dan zaten bütün tokenları, burada listelenen bütün tokenları görüp alabiliyorsunuz. Yani mesela Solana üzerindeki projeleri görebiliyorsunuz veya farklı sistemler üzerindeki projeleri görebiliyorsunuz ve bana nereden alıyorum diye soruyorsunuz. Almam gerekiyor diye soruyorsunuz. Şunu göreceksiniz. Token'ı burada buldunuz. Mesela Saber. Şimdi bakacağız. Saber nereden alınabiliyormuş. Aşağıya inelim. Burada ne diyor? Bakın nereden alınabiliyor? Bir Serum Dex'ten, iki Raydium'dan alınabiliyor. İki tane seçeneğiniz var. Biz biraz önce Bonfida'dan aldık. O da çünkü Bonfida'da zaten Serum Dex'te aynı şey. Pek farkı yok aslında. Buradan alımımızı gerçekleştirdik. Siz de bu şekilde alabilirsiniz. Avalanche'da da aynı şekilde mesela Aave'ye bakalım. Ona girdiğimiz zaman da gözükecek. Bakın şimdi. Aave'yi nereden alabilirim sorusu var. Buraya Aavegare yazıyorsunuz. Token'ımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıya iniyoruz. Burada ne var? Hangi borsalar olduğu gözüküyor. Bakın Pangolin'de var. Pangolin borsasında Pangolin Dex'te var. Sonra giriyorsunuz Pangolin'e. MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. MetaMask'ımda zaten AVAX olması gerekiyor. Aşağı tarafta neyi seçmem gerekiyor? Aavegare'yi. Aavegare seçmem gerekiyor.
Buradan kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Hemen gelip Pangolin üzerinde yapıştırıyorsunuz veya farklı bir token ekle yapıyorsunuz ve ekleniyor. Yani bu kadar basit. Şimdi istersem IV'yi alabilirim tekrar istediğim kadar. Bu kadar. İşlemler basit. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Hepinize bol kazançlar, iyi günler diliyorum.